Evet, hastamız siz misiniz?
Evet.
Adınız nedir?
Kız.
Senin adın kız mı?
Evet.
Senin bir adın yok mu kızım?
Yok.
Neden adını koymamışlar senin?
Çünkü babam kızıyor.
Hmm, baban kız diyor. Sana evde kız mı diyorlar?
Evet, kız.
Senin adın kız.
Evet.
E, adınız nedir?
İki.
Kaç yaşındasın Ece?
Üç.
Üç yaşındasın. Peki kolunu nasıl acıttın? Ne yapıyordun en son?
Kulağım tekrar onu vurdum.
Hmm, yani kanepenin üstünde miydin Ece Nur?
Evet. Şimdi ayamadı da.
Hmm, peki. Bakalım, dur bakalım neresi acımış. Kaldır bakalım. Böyle acıyor mu Ece Nur?
Evet, evet.
Peki öksür bakalım. Hmm. Ee, şimdi de ağzını aç. Tamam. Gözlerine bakalım. Hapşır.
Apşu.
Ay çok güzel hapşırıyorsun. Kulaklarına bakalım. Şuraya da bakalım. Ece Nur, peki bugün ne yedin?
Çorba.
Başka?
Pasta.
Hmm, pasta yedin. Çok tatlı yediğin için olmuş olabilir.
Ben kocaman oldu.
Göbeğin kocaman mı oldu? Bakalım Ece Nur. Getir bakalım göbeğini. Şurada birazcık çorba görüyorum. Şurada da kocaman bir pasta görüyorum. Karnının hepsi pastayla kaplı. Ama öyle olmaz. Çorbadan ne kadar yersen pastadan da o kadar yemen lazım. Tamam mı Ece Nur?
Tamam.
Tamam o zaman anlaştık.